Efendim selamlar herkese. Bugün sizlerle birlikte Epitome'dayız. Tabiri caizse Metin üçteyiz efendim. Çok konuşuldu dostlar bu oyun. Çok fazla haber çıktı. Vay dediler Metin üç mü geliyor falan mı filan mı, merak ettim bir dedim. Girelim bakalım neymiş, neyin nesiymiş, gerçekten Metin üç müymüş? Böyle karşılama ekranında da sizleri ben karşıladım. Karşılama ekranımız gördüğünüz gibi dostlar bu şekilde dört tane farklı karakter var. Warrior, Ninja, Shaman ve Necromancer var. Bu Necromancer dediği Sura oluyor herhalde Metin ikideki. Şu zaten Shaman, bildiğimiz Metin ikide de vardı. Ninja, bildiğimiz Ninja ve Warrior. Ben bir Ninja açacağım. Şurada bak skill'leri falan da görünüyor bu arada. Oyun bu arada Türkçe dil desteği de sunuyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada İngilizce İngilizce yazıyor ama oyunun içerisinde Türkçe dil desteği de var. Şöyle bir nickimizi yazalım. Kadın oluşturamıyorum şu anda. Biraz cinsiyetçilik yapmışlar. <laughs> Kadın oluşturamıyorsun ama e, yapacak bir şey yok. Şaman'da da mesela erkek mi oluşturamıyoruz? Aynen, Şaman'da da erkek oluşturamıyoruz. Kadın oynamak istiyorsan Necromancer oyna kardeşim, Allah Allah. Kadın oynamak istiyorsan Ninja oynama. Bu kadar basit. Adamı hasta etmeyin. Gir hadi. Ben Ninja açacağım. Ninja ile şöyle bir oynayalım bakalım. Böyle garip bir e, dünyaya düşme şeyi var. Gökten düşmüş melek e, vibe'ı veriyor biraz. Evet, böyle Adidas eşofmanlarımızla dünyaya düştük abi. Gördüğünüz gibi. E, oyunun kaliteleri falan şöyle göstereceğim size de. Options. Grafik ayarları dediğin zaman oyunu şu anda sunabildiğim maksimum ayarlardayım. Epic ayarlardayım. Her şey epic'te, her şey en yüksekte. Aklınızda bulunsun. Ee, onun haricinde şuradan language'i Turkish'e aldığınız zaman oyundaki birçok şey Türkçe'ye dönüyor ama hala hala eksikler var, haberiniz olsun. Ee, buradan müzik seviyesini falan ayarlayabiliyorsunuz ama bunlar çok da önemli değil. Şöyle e, oynanışı göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi karakterimiz, ben kamerayı nereye çevirirsem çevireyim e, bana bakıyor. Şöyle beni göremediği yerde de kafasını farklı yerlere çeviriyor. Hafif kaslı bir abimiz. Ee, oyun bize ne vermiş? Ninja Starter Kit vermiş. Herhangi bir, bu arada burada arkadaşlar falan da girmişler. Bak bu test sunucusu bu arada. Bunu oynamak öyle basit değil, haberiniz olsun. Gideceksin işte Kickstarter'dan hesap oluşturacaksın. Oradan işte bağış yapacaksın falan filan. Sana link atacaklar. Oradan gideceksin, hesap oluşturacaksın. Sonra gideceksin Epitome'dan sonra hesap oluşturacaksın falan derken bir dünya uğraşıyorsunuz. O yüzden bu uğraşlarımın karşılığında bir beğeni, bir yorum atarsanız çok sevinirim diyorum. Ve oyunun bize verdiği başlangıç paketini şöyle sağ tıklayarak açıyorum efendim. Bakalım ne vermiş. Primal Armor Tunic demiş. Ee, bazı şeyler dediğim gibi Türkçe'ye çevrilmemiş henüz. on altı zırh veriyormuş. Şöyle taktığım zaman bak farklı bir böyle giyme e, efekti var. Bak çıkardığında ve giydiğinde gördün mü? Bak farklı farklı efektleri var. Böyle tatlış bir efekt koymuşlar. E, gerçekten o doğu stilini de yansıtıyor bu arada. Bak ayaklara bak, ayaklara. <laughs> Ayaklara bak, çok iyi. Ayakkabı takınca ne olacak bakalım. Ayakkabı takınca hiçbir şey olmadı abi. Ayaklarımız hala aynı. Okey. Peki. Şöyle şapka takınca, evet şapka da görünmüyor şu anda. Şöyle bir Dagger'ımızı takalım. Evet, dagger, dagger'ı takınca bayağı bir karakter şekil şukul oldu ha. Bak bak bak, hareketlere bak, tam bir ninja'ya benzedik. Bu arada yüzde yirmi sekiz saldırı hızı veriyor bu ninja'ya. Ee, çok hızlı vurmasını sağlıyor dostlar. Hani Warrior'dan falan daha hızlı vuruyor, haberiniz olsun. Kolyemiz var. Kolye sağlık veriyor. yüzde üç can yenilenmesi veriyormuş. Takalım. Bilekliğimiz canavar direnci, maksimum sağlık. Tüm canavarlara karşı yüzde bir güç veriyormuş. Hayvanlara karşı güç veriyormuş küpemiz. Ee, burada bir de kalkan var. İsterseniz kalkanını takabiliyorsunuz. Zırh veriyor, bloklama şansı ve direnç veriyor. İnsan direnci. Şöyle iki tane pot vermiş. Bir de hani bunu vermiş ama yanına bir de bunu vermiş. İstersen diyor ninja ile böyle de oynayabilirsin diyor yani. Sana bırakmış. Ama bunu taktığın zaman saldırı hızı düşüyor. Birazdan göstereceğim zaten. Ben şimdi yine buna geçeceğim. Sizle birlikte hemen şöyle bir yaratıkların olduğu yere bir gidelim. Yaratıkları bir görün. Ambiyansı bir görün. Ondan sonra bir de gelip burada haritayı gezeceğiz. Bakın gördüğünüz gibi görüntü kalitesi falan çok iyi. Ee, gayet tatmin edici şu anda. İlk en azından şu giriş bölümü için bence gayet güzel. O ne lan? Bir el el bir şey tutuyor. Ay mı güneş mi? Ne, ne lan o öyle, ne oluyor? Abi görüntüler yalnız efso ya. Çok beğendim. Çok güzel görünüyorlar. Şu an videoda nasıl görünüyor bilmiyorum ama bayağı kaliteli abi. Şu görüntüye baksana ya. Mükemmel, epik. Çimlerin görüntüsünü pek beğenmedim bu arada, onu söyleyeyim. Çim görüntüsü pek hoşuma gitmedi. Şöyle biraz uzaklaştıracağım. Daha net görün diye. Çimler biraz böyle sanki bulanık görünüyor gibi. Bu arada bir mesaj geldi. Lady Diana mesaj atmış. Ne diyor? S A. Aleykümselam Lady'm. Aleykümselam Lady'm. <laughs> Aklıma şey geldi ya. Küçükken böyle Metin iki oynarken şamanlara yürüme muhabbeti vardı ya. Aşkım bebeğim sevgilim. otuz yaşında adamlar böyle kadın rolü yapıyorlardı falan. Bayağı bir kandırıldık. Bayağı bir kandırıldık. Bir şeyler yaşandı. Bir şeyler yaşandı. Neyse. Neyse. <laughs> Gördüğünüz gibi burada Light Bronze Stack diyor. Ee, şöyle bunlara vuracağım. Bakın gördüğünüz gibi vuruş hızım bu şekilde. Vurdukça karakter bu arada ileriye doğru gidiyor. Bak şöyle vurdukça ileriye doğru gidiyor. Haberiniz olsun. Ee, bunların içinden geçmiyor canavarların. Güzel. Yere paralar düştü. Aç ark arkon diye geçiyor burada para birimi. Şöyle arkonları aldığınız zaman gördüğünüz gibi yavaş yavaş birikiyor. Az geliyor. Drop yönünden oyun bayağı şey cimri, haberiniz olsun. Şöyle biraz daha yaratık keselim bakalım. Bir hani dropları mropları da görmüş olun diye yapıyorum bunu. Bak para para düşüyor bu arada. Para bayağı düşüyor. Ama işte zırhtır, şeydir, e, silahtır, milahtır, bu tarz şeyler fazla düşmüyor benim deneyimlediğim kadarıyla. Birkaç tane daha çar açıp denemiştim çünkü. Ee, fazla düşmüyor dostlar. Droplar biraz az gibi geldi bana. Onu arttırırlar mı arttırmazlar mı bilmiyorum. Z ile topluyorsunuz bu arada düşenleri. Şöyle biraz toplu keseceğim. Oyunda şu anda bak daha alfada olmasına rağmen oyun e, test aşamasında olmasına rağmen hiç böyle kasmaymış şeymiş, optimizasyon sıkıntısıymış. Ben de şu anda yok dostlar, haberiniz olsun. Gayet akıcı bir şekilde oynayabiliyorum oyunu. Bakın gördüğünüz gibi şöyle toplu, inşallah ölmeyiz.
Böyle bir pot basacağım. Şunları bir toplayalım kardeşim. Drop. Drop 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 drop. Bir tane monster bir şey çıktı, onu göstereceğim. Hi yazdı eleman. Nereden yazacağım ben sana? Hi. You have a monster hide. Yes I do. I have mi deniyordu ya? Yanlış yanlış şey yaptım galiba. Nasıl vereceğim buna? Hadi. How much? One bro. Kaç tane var dedi. Bir tane var dedim. Şöyle takas diyorsunuz. Evet. Şöyle bir tane koydum. Teklifi onayla dedim. Alacak mı şimdi? Alsana lan. Al abi. Hadi. Verdim işte. Pazarlık yapılıyor diyor. Ne pazarlığı oğlum? Al işte. Take it. Takas. Geldim. Pazarlık yapılıyor dedi. Al işte, bakta bıraktı ya. Bakta kaldı. Bugging. Bugging bro. Veremiyorum valla. Neyse, veremiyorum. Bu arada oyunda Türk de var, yabancı da var. Onu da görmüş oldunuz. No problem diyor. Biraz benim İngilizce şey tabi. Ee, Allah'a emanet ama adam anladı. Ee, neyse. Bu arada şöyle shift'e basıp ışınlanabiliyorsunuz dostlar iki kere. Öyle bir hakkınız da var, onu da görmüş olun. Şöyle müziği de hafiften bir dinleyin abi. Çok tatlı müzikleri var oyunun. Ee, şöyle ayak seslerini falan duyun. Şöyle bir vuruş seslerini bir duyun istiyorum. Şöyle tatlı bir vuruş hissiyatı var. Yok değil. Bayağı hoşuma gitti. Ama Ninja'da böyle seri vuruyoruz ya. Aynısı e, maalesef Warrior'da falan yok. Birazdan ona da girerim, gösteririm size. Aynısı Warrior'da yok abi. Şöyle tatlı bir oynanışı var. Çok hoşuma gitti valla. Gördüğünüz gibi bu şekilde e, hareket ettirebiliyorsunuz. Yani Metin ikideki gibi şöyle orta tuşuna basayım döndüreyim yok. Direkt hani mouse'unuza bağlı. Valla benim çok hoşuma gitti ya. Bir de gidelim şu demirciye memirciye bir bakalım. Ee, bakalım demircimiz nasılmış. Şöyle M'ye bastığınızda harita çıkıyor bu arada. Buradan işte demirci, zırh, silahçı, kasa, bu tarz şeyleri görebiliyorsunuz. Güzel yapmışlar. Map gayet güzel, tatlı görünüyor. Oyunun sanatı iyi. Oyunun sanatı çok iyi. Beğendim. Ee, müziği olsun, görseller olsun bayağı hoşuma gitti. Ne oluyor lan? Bir gidelim bakalım demircimize. Şöyle giderken hatta size şuraları da bir göstereyim. Ee, şehrin içini de bir görmüş olun abi. Çok tatlı görünüyor her şey ya. Şuradaki heykele meykele bakar mısın? Bayağı güzel görünüyor. Bayağı tatlı. De karakterin sürekli böyle bana bakması bir tık sinirimi bozuyor açıkçası. <laughs> Baksana. Bazen böyle dönüp bize bakıyor. Bak bak bak. Bize bakıyor şu anda mesela karakter. Bu biraz canımı sıktı. İzleniyormuşum hissi aldım biraz. Evet, burada böyle güzel bir ağacımız var. Baya böyle doğulu, sanki doğuda bir şehirdeymişiz gibi. Güzel bir görüntü. Şurada Aeron var. Armor merkantmış, yani zırh e, tüccarı. E, burada bir tane normal tüccarımız var. Ne satıyormuş mesela bu? Şöyle dükkan dediğimiz zaman pot satıyormuş. E, yeşil pot, mavi pot.
Şöyle yüzük müzük cart curt bu tarz şeyler satıyormuş. Ama bizim bununla işimiz yok. Biz bir demirciye gidelim abi. Demircimize bakalım. Evet, demircimize geldik. Şöyle milyon tane item yakacak olan demircimizin tipi bu arkadaşlar. Şöyle e, hafif Türkiye benziyor kendileri. Şöyle bir etkileşim diyelim. Şimdi etkileşim dediğiniz anda bakın burada ne çıktı? Ses modu diye bir şey var abi. Buna tıkladığınızda kendi sesinizle N P C ile konuşabiliyorsunuz. Tıkladım. Aa, bunu şimdi yapamıyoruz abi. Bunu, bunu yapmak için bir video video gerekiyormuş. Artık bu videodan sonra bir izin alırız diye düşünüyorum. Şu anda bunu yapamıyormuşum. Belki bir video daha çekeriz duruma göre. Ee, alamazsam da yapacak bir şey yok. Siz böyle bir şey olduğunu bilin ama e, gayet tatlı bir özellik. Gayet tatlı bir görüntü ama text olarak da konuşabiliyoruz. Onu şu anda yapabiliyoruz. Şöyle mesela geldim. Ne haber dayı yazdım mesela. Bakalım ne diyecek. Evet, İngilizce konuşuyor. Dayı Türkçe konuş. Türkçe yazdım. <laughs> Türkçe konuşabilirim Esta, nasıl yardımcı olabilirim dedi. Ne örüyorsun dayı? Nasıl gidiyor? İşler yolunda Esta, demirle ve enerjinin gücüyle uğraşıyorum. Senin yolculuğun nasıl gidiyor diyor. Bak. Takılıyoruz be dayı. <laughs> Şöyle yazdım abi. Takılıyoruz be dayı. Benim silah artı basman lazım. Yaratıklar anamı ağlatıyor dedim. Bak ne diyor? Silahını bana getir. Artırayım güçlerini. Bana bırak. Yaratıklar karşısında daha sağlam duracaksın. Silahını çıkart bana göster. Güçlendireyim. Böylece yaratıklar karşısında daha dayanıklı olacaksın diyor. Hemen getir diyor. Bu şekilde gelip konuşabiliyorsunuz. Mesela şu benim silahı aldım. Bunu da alamadım. Bug'a girmiş. Şunu alabiliyoruz mu? Tamam, bunu aldım. Şöyle getirdim, üzerine koydum. Gördüğünüz gibi artı basma ekranı bu şekilde. Ay bıçağı artı sıfır, artı bir olması için yüzde doksan şansı varmış. yüz akoron muydu? Arkon muydu? yüz arkon istiyormuş. Şöyle yükselt dedim. Evet dedim. Ve artık silahım artı bir oldu. Burada başarı şansı falan her şey yazıyor zaten dostlar. Buna göre artınızı basarsınız. Gördüğünüz gibi artık dagger'ım artı bir oldu. Evet, taktım. Artı bir bir şekilde dagger'ımı takıyorum. Tabi burada özelliklerimiz de var. Mesela ben şu anda ninja oynadığım için işte çeviklik benim atağımı arttırıyor, hasarımı arttırıyor. Ee, bu tarz canlılık, zeka, güç ve çevikliğe buradan puan verebiliyorsunuz level atladıkça. Şöyle çevikliğime mesela verebildiğim kadar verdim. Bütün puanları, bakın hasarım otuz sekize kadar çıktı. Ee, ninjaysanız çeviklikten hasar alıyorsunuz işte, bunu da aklınızın bir köşesine yazmış olun. Burada yetenekler sayfası var. Şu an hiçbir şey görünmüyor. Gidelim bir yeteneklerimizi açalım bakalım. O zaman ne olacak? Abi haritaya baksana ya. Şu güzelliğe bakar mısın? Ne güzel köprü möprü yapmışlar, bir şeyler yapmışlar bak. Çok güzel görünüyor ya. Çok tatlı. Şöyle şuradaki Astreon abimizden Ninja'nın e, varsayılan yolu dediğinizde bakın skill'lerimiz açıldı. Bir de Alternatif yol var. İkisi de farklı bu arada skill'ler. Biraz Metin ikinin skill dağılımına benziyor gerçi. Şöyle varsayılan yol diyelim mi? Bakalım ne veriyormuş. Mesela üçe bastım. Şöyle bir bir şey yaptı. Ne yaptı bilmiyorum. dörde bastığımda şöyle güzel dönüyor mönüyor. Toplu yaratık kesmede bayağı iyi işe yarar. beşe bastığın zaman şöyle belli bir süre görünmez ediyor sizi. Bayağı şu an görünmez takılıyorum gördüğünüz gibi. altıya bastığımda da ileri atılıp vuruyor. Şöyle. Vuruyor mu bilmiyorum ama bayağı iki üç kere yapıyor bunu. Bir gidelim şöyle yaratıkların üzerinde deneyelim. Ninja bayağı tatlı geldi bana. Oynanışı bayağı mobil, hızlı. Ee, diğer karakterler bu kadar hızlı değil ama maalesef. Şöyle geldim. Şurada biraz geyik keselim. Kardeşim bir müsaade. Şöyle vurdum bak, bir tane yaratığa seksen dört vurdu sadece. Şöyle dörde attım. Oo bayağı tekledim ha. Bayağı iyi vurdu lan. Güzel. De işte çok fazla alan skill'i yok ya. Çok fazla alan skill'i yok abi. O kötü. dörtteki skill'imiz güzel vuruyor. Ama bir tane daha bunun yanına alan skill'i olsa en az daha güzel olabilir sanki abi. Bu ne oğlum lan? Nasıl topladı lan onların hepsini? Oo, nasıl kesiyor bak bak, Necromancer'a bak. O ne lan? Oğlum zombi çıkarmış lan bu. Bak bak bak. Zombi vuruyor bak. Aa, vallahi zombi çıkarmış ha. Benim karakterin tipe bak ya, nasıl bakıyor. <laughs> Abi karakter sürekli bakıyor ya böyle, çok komik. Vallahi Necromancer dağıtıyor abi şu anda. Güzel vuruyor. Şimdi dostlar çok hızlıca Warrior'u ve Necromancer'ı da göstereyim size. Hatta Şaman'la da bir yaratık keselim. En azından nasıl e, skill'lerinin nasıl olduğunu ve nasıl vurduklarını görmüş olun. Ondan sonra da videoyu bitiririz zaten. Bu sırada siz de bir beğeni, bir yorum atmış olursunuz diye düşünüyorum kardeşim. Şöyle şu anda karakter silme var. Sileceğim onu. Ee, bir savaşçıya girelim. Şöyle bir savaşçıya önce bir bakalım. Ondan sonra ablalara geçeriz, ablalara. Evet, yine eşofmanla attı bizi abi. Şöyle hemen alıyorum. Şöyle giydim. İki tane kılıç vermiş. on altı on dokuz demiş diyor. Yani birinin damagesi fazla. on altı on dokuz on sekiz yirmi sekiz. Bu bayağı iyiymiş ya. Şunu tak bakayım. Oo, bu bayağı, bayağı iyiymiş bu lan. Tamam, şunları aldık, bir gidelim bakalım, yaratık keserim nasıl olacak. Bak daha giderken bir şey keşfettim mesela. Shift'e bastın, zıpladın, bir daha shift'e bastın, hop. Böyle bir damage vuruyor, haberiniz olsun. Atak hızı da bu şekilde dostlar. Bak. Bayağı böyle yavaş yavaş.
Yavaş yavaş ama etkili bir şekilde vuruyor. Yani Ninja'ya göre baya yavaş. Ninja'ya göre ama hasar olarak tabi daha yüksek vuruyor. Ama biraz daha hasarının yüksek olmasını beklerdim ben açıkçası. Ha, bu kadar yavaş vurduğu için insan biraz daha şey bekliyor. Hasar oranının yüksek olmasını bekliyor. Çünkü bak bayağı vur Allah vur, vur Allah vur, vur Allah vur, insan sıkılıyor yani. <laughs> Oyunda köpek yok. Direkt köpeklerle başlatmıyor. Geyiklerle başlatıyor. O da iyi. Şöyle bir skill'lerimi açtıracağım gidip. Bir levelde açılıyor mu bilmiyorum. Az önce iki levelde açmıştık. Bir skill'lerine bakalım Warrior'un. Ondan sonra Necromancer'a bakacağız. Body Warrior varmış, bir de Mental Warrior varmış. Biz bir mental alalım. Kalmadı çünkü mental sağlığımız. Şöyle bir üçe basayım. Güzel. Şöyle bir ayağı yere vurma var. beşe basınca bağırıyor abi. altıya basınca öyle bir bir şeyler yapıyor. Diğerine bakalım. Diğerine bakalım. Bir Body Warrior'a bakalım. Body Warrior ne yapıyormuş? Evet, dönüyor. Bayağı güzel bu arada efekti. Çok beğendim bunu. dört bu şekilde yapıyor. beş. Bu da böyle altı. altı kılıca bir bir şey veriyor abi. Bir hasar masar galiba veriyor. Ne veriyor? Atağı arttırıyormuş. Keşke bu arada Ninja'nın da diğer skill'lerine baksaydık. O tamamen böyle gizlilikle alakalıydı. Ee, onu göstermeyi unuttum. Tamamen gizlilikle alakalı ya. Böyle zehir mehir atıyor yani. Öyle bir şey. Şöyle gidip şu kılıç çevirmeyle bir yaratık kesmek istiyorum abi. Nasıl vuruyor merak ettim. Bir gideceğim kılıç çevirmeyle bir yaratık keseceğim abi. Şuradaki. Necromancer'a baksana, abla burada hala yardırıyor. Monster Club alınır. Oğlum alfadayız lan. Hani. <laughs> Alfadayız lan. Evet, şöyle bir üçe bastım. Onunu avradını. Ne diyorsun ya? Şöyle bir altıya basalım. Şöyle bir dört yapalım. Vuracağım mı abi? dörde niye basmıyor? Evet, skill basmıyor şu anda. Niye basmıyor abi bilmiyorum. Daha alfada olduğu için böyle şeyler olacak yani. Yapacak bir şey yok. Ha yok lan, şeyden dolayı tamam. Manam yokmuş oğlum, manam yokmuş ya. Çok mana yiyor demek ki. Evet oğlum çok iyi lan bu. Kılıç çevirme. Şöyle dört bastım. Şöyle beş. Şöyle altıyı bastım. Vurdum. Kaç vuruyor? kırk beşe falan çıkıyor atak. Evet. Warrior skill açınca coşuyor abi. Onu anlamış olduk. Ama bu kılıç çevirmeyi bayağı beğendim. Bayağı güzel. Bayağı güzel abi. Neyse, bu da böyleydi dostlar. Hemen Necromancer'a geçelim, ona bakalım. Hatta Necromancer'a geçmeyelim, şu elemanın e, diğer skill'lerini de göstereyim size, içimde kalmasın. Ondan sonra bana demeyin Esta niye göstermedin onu. Çok merak ettik demeyin abi. Şöyle geldim. Ee, biz hangisine bakmıştık? Default'a bakmıştık. Alternatife geldiğim zaman mesela tıkladım. Şöyle kılıcımı şeyimi de alayım. Şöyle üçe bastığınızda dostlar Böyle hançer atıyor yere. Toplu e, toplu yaratık keserken işe yarar baya. dörde bastığınız zaman kendi kopyasını oluşturuyor. Ne işe yaradığı hakkında en ufak bir fikrim yok. Neden böyle bir şey yapma ihtiyacı duyalım ki yani? Acaba yaratıkları falan mı kendine çekiyor bilmiyorum. Neyse beşe bastığınızda şöyle bir zehir üflüyor önündeki yaratıklara. altıya bastığınızda da şöyle bir bomba gibi bir şey atıyor. O da patlıyor mu ne oluyor bilmiyorum artık. Ninja'nın diğer alternatif skill'leri de bu şekilde dostlar. Ben diğerini daha çok beğendim ama diğeri daha çok hoşuma gitti. Şöyle Necromancer ablamızı da açalım. Bakalım Necromancer'lar nasılmış. Bir level'da direkt skill açabiliyoruz. Wow. Abi karakterlere çalışılmış. Karakterlere çalışılmış. Güzel. Tatlı. Elbise nasıl duruyor? Yani, yani fena değil, fena değil. Güzel. Yani Necromancer'a daha böyle bir daha böyle bir fantastik bir şeyler beklerdim ama bu da iş görür, bu da iş görür. Bak bakayım şöyle. Necromancer'ı vallahi beğendim ya. Tatlı duruyor ha. Yürüyüşü falan bu şekilde dostlar. Gördüğünüz gibi. Yani yürüyüşü biraz garip. Yürüyüşü biraz garip. Kasanın büyüklüğünden mi de <laughs> bilmiyorum ama yürüyüş biraz garip. Şöyle skill'lerimizi açalım. Şöyle default pet dedim. Evet, üçe basıyorum. Tırpan vuruyor abi önüne. dört ne yapıyormuş? Evet, şöyle bir kan gölü oluşturdu. beş ne yapıyor? Evet, etrafımızda ruhlar uçuyor şu anda. Ne işe yarıyormuş bize? Yakındaki düşmanlara vuruyormuş bu e, hayaletler. Ve onlara hasar veriyormuş dostlar. altıya basınca ne oluyor? Blood Rage diyor. Kan öfkesi diyor. Biraz canımdan gitti. Yine bir kan havuzu oluşturdu. Hemen diğer skill'lere bakalım ne varmış alternatif yolda. Şöyle üçe basıyorum. Kılıca bir özellik geldi. Atak arttırıyor galiba. Aynen, basic atağımızı arttırıyor. dörde basınca yine kendini buffladı. beşe basınca ne yapıyor? Evet, beşe basınca şöyle bir Azrail gibi bir şey çıktı abi. Bayağı mana gidiyor bu arada. altıya basınca kana döndük. Blood form'a dönüyormuşuz. Vurduğumuz yaratıklar ya da bana vuran yaratıklar sıfır nokta beş sersemliyormuş. İlki daha iyi gibi sanki. Bu biraz daha böyle buff'lı maflı bir şey. Şöyle default pet'i açacağım. Zıplaması da bu şekilde. Şöyle bir gidelim. Bir iki yaratık keselim bakalım. Şöyle üçe basıyorum. Oo, tek attı direkt bu arada. Yo, tek atmadı da bayağı bir vurdu. dört ne yapıyor? Evet. dörtte bayağı böyle bir hasar verdi. beş. Evet. Phantom. Evet, Phantom'lara aynen hayaletler vuruyor dostlar gördüğünüz gibi. Şöyle ben etrafında sadece geziyorum. Hayaletler vuruyor. Şöyle altı. Biraz yavaş vuruyor ya. Biraz yavaş vuruyor. Ama skill'leri fena değil. Şöyle üçe basalım. Mesela dörde basalım. Aynen. İş görür, iş görür. Ama tabii şeyin yanında, Warrior'un yanında biraz daha şu anda hafif kaldı gibi hasarı. Şöyle altıya basınca ne oluyor abi? altıya bir basacağım.
Evet, şöyle altıya bastım. Kendi canımdan götürüyor ama yok abi, etraftakilere vurmuyor. Ne işe yarıyormuş bu? Atak speed'i arttırıyormuş. Senin minyonlarının diyor ama benim minyonum ne ya? yüzde yüz kritik şansını arttırıyormuş bu da. İlginç. <clears throat> Evet, Necromancer da bu şekilde dostlar. Şöyle Necromancer ablamıza da yakından bakmak isterseniz. Bayağı tatlı bir abla kendisi. Evet. Şöyle hemen şamana geçelim. Bakalım şaman nasıl? Evet, sevgili şaman ablamıza da şöyle giriş yaptık. Başlangıç animasyonu tatlı ya bu arada. Hoşuma gitti benim. Siz ne düşünüyorsunuz? Oyun nasıl sizce? Yorumlarda belirtin lütfen dostlar. Şöyle evet. Bir Necromancer olmasa da şaman da fena değilmiş yani. Gayet tatlı. Ne oluyor? Connection lost. Hayır verme. Allah kahretsin. Connection lost verdi. Ya kardeşim Necromancer daha iyi dedik diye mi yani ya? Tamam sen de iyisin ya. Sen de iyisin şaman, tamam. Kızma. Evet, yürüyüş olarak gördüğünüz gibi bu şekilde. Karakterlerin e, arka tampona bayağı çalışmışlar abi. <laughs> Bayağı ben buradayım diye bağırıyor yani. Kadın karakterlerde. Bakalım elbiseleri nasılmış şamanın. Şöyle robe armor veriyor. Ne oldu abi? Nasıl görünüyoruz şu anda? Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı tatlı bir görüntüsü var. Vallahi bayağı tatlı bir görüntüsü var. Hoşuma gitti. Ama biraz daha çalışılabilir tabii üzerine. Biraz daha böyle şamanlar ee, biraz daha böyle cilveli, renkli takılabilirler sanki. Bilemedim. Böyle de güzel ama ya. Hoşuma gitti. Şöyle yelpazesi var. Yelpazesi bak mesela, evet, renkli menkli gayet tatlı bir yelpazesi var. Bir de kılıç da vermişler. Her karaktere bir kılıç vermişler, bir şey vermişler abi. Şöyle yelpazeyle gidelim bir savaşalım. Şuradan skilllerimizi falan da açalım. Bakalım bunun skillleri nasılmış. Şöyle ışık yolu var dostlar. Işık yolu diye bir şey. üçe bastım. Güzel. dörde bastım. Bu ne abi? Bir şey geldi. Anlamadım. beşe bastım. Kendine buff verdi sanırım. altıya bastım. Aa. Aa. Altının şeyi çok güzelmiş lan efekti. Altının efekti çok iyiymiş oğlum. Biraz pot basalım. Potlar bu arada biraz az basıyor çok. Onu değiştirirlerse daha iyi olur. Karanlık yola bakalım şamanın. üçe bastım. Şöyle karanlık bir şey attı. Gördüğünüz gibi gidiyor patlıyor. dörde bastım. Wow. Ejderha çıktı. beşe bastım. Basamadım. beşe niye basamıyorum şu anda? Ne diyor? Evet, beşe basamıyorum şu anda abi. Neden bilmiyorum. Tamam, altıya bastım. Oo oğlum şamanın skill'leri çok güzel görünüyor lan. Şamana bayağı çalışmışlar ha skill'lerine. Bayağı hoşuma gitti. Ben beşi neden atamadım ya? Şöyle yaratığa mı atmam gerekiyor acaba? Aynen. Bak beşe bastım. Ne verdi? Buff verdi galiba bana. Yo, yaratıklara bir şey attı bak. Altlarında siyah bir şey parlıyor. Bunlara vurduğumda galiba. Evet, bu şekilde vuruyor bu arada dostlar.
Sanırım beşin olayı e, düşmanların bize vurduğu hasarı mı azaltıyor? Ne yapıyor? Debuff veriyor yani düşmanlara. Bir daha okuyalım şurayı bir. Reducing their damage, aynen. Onların bize vurduğu damage'yi yüzde iki nokta bir azaltıyormuş altmış saniyeliğine. Şöyle bir altıyı basmak istiyorum abi. Tam şurada. Bakalım ne olacak. Aa, çok güzel ya. dört. dört de çok güzel. üç. üç pek bir şey yapmadı. Vallahi dostlar ben şamanı bayağı beğendim. Bayağı beğendim. Bayağı tatlı bir görüntüsü var. Ne yalan söyleyeyim. Şaman bayağı hoşuma gitti. Evet, peki siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Beğeni atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Artık bu tarz videolar daha fazla gelecek. Haberiniz olsun. Strateji oyunlarından ziyade bu tarz videolar kanalda göreceksiniz. O yüzden abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Kick'ten de takip edebilirsiniz. Oradan da yayınlarımız olacak. Daha fazla Epitome videosu gelsin mi? Karakterler nasıl? Skill'ler nasıl? Lütfen açıklamaya yazın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.